Yengeç burcu geçtiğimiz haftalarda bazı ilişkilere dair özellikle partnerleriyle alakalı sürtüşmeler yaşamış olacaklardı. Ve bu sürtüşmenin bu hafta biraz yansıyan etkilerini hissetmeye başlayacaklar. Ama haftanın ortasına kadar, yani çarşambaya kadar ikili ilişkilerinde ciddi sorunlar yaşayabilirler. Çarşambadan sonraki günlerde ise ilişkisini toparlamak adına yapacakları çaba, gösterecekleri çabayı sergilemek zorunda kalacaklar. Belki birileriyle iletişime geçmek zorundalar. Bu ilişkisini toparlamak adına yapması gereken fedakarlıklar var. Bunlar için kararlar verecek ve bunu kendini kanıtlamak için çaba sarf edecekler. Gel gelelim para konularında biraz fazla harcamalar yapabilirler. Özellikle bu çabaları doğrultusunda belki sevdiğinin gönlünü almak için elinden bir miktar para çıkacak. O yüzden de çok temkinli olsunlar. Yıl sonuna doğru yengeçler para hesabından biraz canları yanabilir. Bu hafta onlar için çok önemli olacak para. Dikkat edecekler. Kariyer hedefli yengeçler ise yurt dışına seyahatler yapabilirler, seminer yapabilir, eğitim alabilir bu hafta özellikle. Buna da dikkat edecekler. Burada verecekleri karar belki gelir düzeylerini artıya da çekebilir, eksiye de çekebilir. Burada çok iyi karar vermeleri gerekiyor. Bir karar anı onlara bekliyor yengeçlerde. Bence başarının üstesinden geleceklerini düşünüyorum. Bu hafta onlar için çok önemli. Dikkatli olsunlar.